Bak oyundan çıkır yapınca düzelir. Sal şimdi bana helikopteri götüreyim götüreceğim seni. Niye inatlaşıyorsun öyle?
Ben
Hayır. Bindirtmedin ki. Bak düzeldi şimdi helikopter. İndir. Allah'ını seviyorsun yavaşça. Z'ye bak nereye gidiyorsun? Oo.
ya bakmıyorum bak nereye gidiyor diyor.
Oo.
Anlamıyorum ki dikkatli görsen indir diyor.
Aa düşüyor. Bilmiyorum, çok hızlı indirmenin sebebi Z'ye basılı tutuyor olman da olabilir.
Hayır yavaş yavaş diyor.
Allah Allah. Tamam sen bir sağ salim yere indir abi.
Tam anlamıyorsun ki ya.
Allah'ını seversen.
Hala indir diyor. İnmiyor.
Aa düştün. Geçmiş olsun. Abi nasıl <laughs> yapabiliyorsun bunları, Allah'ım alacağım şimdi ya.
Ya ben yapmıyorum yapmıyorum. Bana nasıl yapacağım?
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Oğlum admin falan mı trollüyor bizi? O mu sürüyor helikopteri?
Şu an videodayım. Videodayım ben anladım.
Patladı.
Videoyu çektim ben.